Merhaba. Berlin'de Pergamon Museum'da bulunuyoruz. Buradaki en muhteşem eserlerden birine bakmaktayız. Bakmakta olduklarımız bir şehrin kapıları. Antik dönemdeki Babil şehrinin duvarları içinde yer alan 8 tane çift kanatlı kapı bulunuyor. Gördüklerimizden etkilenen sadece biz değiliz. Hatırlayacaksınız, bunlar dünyanın 7 harikasından biri olarak tanımlanan bir şehre ait. Bu kapıların bir bölümünü İstanbul Arkeoloji Müzesi bünyesinde yer alan Eski Şark Eserleri Müzesi'nde görmek de mümkün. Babil şehrinin tarihi milattan önce 3. bin yıla kadar geri gidiyor. Kral Hammurabi zamanında, yani yaklaşık milattan önce 1700 civarında ise şehir önemli bir politik merkez haline geliyor. Daha sonra 6. yüzyılda Kral Nebukadnezar II ve babası zamanında şehir tekrar önem kazanıyor. Nebukadnezar II tahta geçiyor ve Antik Babil şehrini yeniden inşa etmeye başlıyor. İşte gördüğümüz kapılar bu döneme ait. İncil'de Kral Nebukadnezar'dan söz edilir. Babil'in kralı olduğu, Kudüs şehrini fethettiği, şehri yakıp yıktığı ve Musevileri sürgün ettiği anlatılır. Nebukadnezar son derece güçlü bir kral. Başlattığı imar hareketi son derece kapsamlı. Babil şehrini çevreleyen ve 11 mil uzunluğundaki surları güçlendiriyor. Babil'deki büyük zigguratı tekrar inşa ediyor. Zigguratın ne olduğunu biraz açıklayayım size. Etrafında merdivenler olan teraslara sahip, şeklen piramitlere benzeyen tapınak yapıları. Nebukadnezar'ın yaptırdığı büyük zigguratın tepesinde ise Marduk Tapınağı bulunuyor. Babil Kulesi'ne ilişkin anlatıların bu yapıdan kaynaklandığı düşünülüyor. Saraylar yaptırıyor, asma bahçeler yaptırıyor ve bakmakta olduğumuz bu muhteşem kapıyı yaptırıyor. Babil şehir surlarında 8 çift kapı olduğunu söylemiştik. Şimdi bu kapılardan birine bakıyoruz. Muhtemelen kapılardan küçük olana bakmaktayız. Diğer kapı daha büyük olmalı. Hayal etmesi bile güç değil mi? Aslında o denli büyük ki müze bu kadar geniş bir alanda dahi büyük kapıyı sergileyemiyor. Tahmin edeceğiniz gibi bu kapı sadece özel zamanlarda açılıyor. Kapının açıldığı yerde bulunan oldukça uzun tören yolunun yanlarında Kral Nebukadnezar'ın gücünü vurgulayan gurur dolu aslan heykelleri yer alıyor. Tören yolunda gördüğümüz aslanlar, Babil'in tanrıçalarından biri olan İştar'ı simgeliyor. İştar, savaş, bilgelik ve cinsellik tanrıçası.
Gerçek hayattaki boyuttan biraz küçük olmakla birlikte bunlar oldukça büyük figürler ve göz hizasında bulunuyorlar. Ağızlarını açmış kükrüyorlar. Oldukça korkutucu görünüyorlar. Bununla birlikte hepsinin yan yana dizilmiş olması Nabukadnezar'ın onları kontrol altında tutmakta olduğunu simgeliyor. Aslanlar bizi korkutuyor. Aynı zamanda kraldan korkmamızı da sağlıyorlar. Kapıda en az aslanlar kadar korkutucu iki cins hayvan daha görüyoruz. Bunlardan biri antik dönemde yaşayan bir boğa. Bu son derece kuvvetli bir hayvan olarak biliniyor. Ve boğayla dönüşümlü olarak bir çeşit Mezopotamya ejderhası görüyoruz. Ejderha tam bir canavar karması. Ön pençeleri aslanlara benziyor. Baş ve boyun yılan gibi. Arka ayakları ise sanırım kartal pençesi. Kuyruğu da akrep gibi ve ucunda da iğne var. Bu ejderhalar şehrin ana tanrısı Marduk'la özdeşleştiriliyor. Nabukadnezar da kendini Marduk'la özdeşleştiriyor. Boğalarsa tanrı Adad'ı simgeliyor. Adad, fırtınaların, toprağın bereketinin, hasadın tanrısı. Bütün bu hayvanlar şehri koruyup kolluyor. Bu korkutucu hayvanların tümü tören yolunun kenarında, kulede ve kemer altında düzenli ve simetrik şekilde sıralanmış. Bu kapıların en sıra dışı özelliklerinden biri de renkleri. Bu kapıyı müzedeki ışıkların altında değil de güneşin son derece parlak, ışığın son derece keskin olduğu Mezopotamya'da gördüğünüzü düşünün. Renklerin tümü, maviler, yeşiller çok daha parlak görünecekti. Mezopotamya'da bina yaparken gerçek bir problemleri vardı. Açıklamaya çalışayım. Biliyorsunuz Mısırlılar piramitleri ve diğer yapıları inşa ederken aynı bölgeden çıkartılan taşları kullanıyorlardı. Babil şehrinde ise taş ocakları yok. Şehir bir nehir vadisinde, Fırat Nehri'nin kenarında yer alıyor. Daha doğrusu Fırat Nehri şehrin tam ortasından geçiyor ve şehri ikiye bölüyor. Babilliler de vadiden aldıkları kilden yaptıkları tuğla ile binalarını inşa ediyorlar. Kapıda gördüğümüz parlak mavi alanlar ise çini. Çini, antik dünyada, Mısır'da ve diğer bazı bölgelerde yapılıyor. Bu muhteşem mavi renkli çinilerin yapımında bakır kullanılıyor. Bakmakta olduğumuz kapılar son derece ihtişamlı, aynı zamanda korkutucu ve aynı zamanda çok güzel. Nabukadnezar bu yapıdan o kadar gurur duymuş ki kenarına bir yazı yazdırmış. Ben Nabukadnezar, surların temellerini yeraltı sularına kadar kazdırdım ve duvarları saf mavi taştan yaptırdım. Surların iç kısmında boğalar ve ejderhalar var ki bunları insanlar korkuyla karışık saygıyla baksınlar diye görkemli bir lüksle donattım.
Evet, böyle demiş Nebukadnezar. Ve biz de 2500 yıl sonra bile hayranlıkla ve korkuyla karışık saygıyla bakmaktayız. Nebukadnezar yaptırdığı binalara binayı tanıtan, binanın amacını tanımlayan ve binayı yaptıranın kendisi olduğunu belirten yazılar koyduruyor. Ayrıca gelecekteki hükümdarlardan bu binaları onun adına korumalarını ve tekrar yaptırmalarını istiyor. Adeta krallıkların da belli bir ömrü olduğunu düşünüyor. Gerçekten de Mezopotamya bölgesinde çok çeşitli krallıklar yaşıyor ve ölüyor. Mezopotamya'nın günümüzde Irak topraklarında bulunan bölgesinde Saddam Hüseyin Babil'in bazı bölümlerini ve şehir surlarının bir kısmını tekrar inşa ettirmeye başlamıştı. Kendi sarayını da İştar Kapısı'ndan birkaç yüz metre öteye yaptırmıştı. Ancak askeri harekattan ve Saddam Hüseyin'in devrilmesinden sonra Babil'in rekonstrüksiyonuna ilişkin çalışmalar durakladı. Hoşça kalın.